Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yine Bil Bakalım oynayacağız. İkincisini çekiyoruz. Oyun Haydar tekrardan size anlatsın.
<laughs> Tamam.
Şunu durdurayım da baştan çekeyim.
Ha, durdurma durdurma. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Anla Bakalım 2'yi çekeceğiz. Mertcan'la dediği gibi. Oyunu biliyorsunuz zaten. Kulaklığı takacağız. Furkan bir bana soru soracak, bir Mertcan'a soru soracak. Toplam 12 tane kağıt yazdı. Kağıda yazı yazdı. 6'sı bana, 6'sı Mertcan'a. Hepimiz aynı şekilde değişmeli oynayacağız. Bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz.
Arkadaşlar bir de Kelaydar'ı soruyordunuz videolarda. Bunu da açıklamaya getirdim.
Aynen.
Kelaydar çalıştığı için bazen aramızda olamıyor.
Evet.
Bazı videolar Furkan'la ikimiz çekmek zorundayız.
Aynen.
Bazı değil, iki videoyu çektiler.
Aynen iki videoyu çektik. Yani daha diye önümüzdeki videolarda öyle çekeceğiz bazı videoları. Bu arada da kellikten sonra sakallarını da kesmiş, bunu da bir
Evet arkadaşlar.
Aynen.
açıklayayım. Ve oyunumuza geçelim arkadaşlar.
Ve arkadaşlar artık eve geldik, evde yoktunuz diyen kargocular var ya, onlara son verdim, o işe girdim. Aras Kargo'da çalışıyorum.
Bir de reklam yap. İstiyorsun şuraya bir
Reklam bir de
Para verdi
alkış yapalım.
parasını da.
oğlum adam bana.
Ha iyi bak. Fizik yapaca bom Babylon. Fizik fizik Babylon. Fizik yapaca bom Babylon. Fizik fizik Babylon.
Arkadaşlar şimdi Furkan'a ben 6 tane soru hazırladım. Soru soracağım. Bakalım Furkan da bilmeye çalışacak. Haydar da süre tutacak. Bir dakika süremiz var.
He. He.
Bence başlayalım.
O zaman bekleyin. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam, başladı.
Silkmek. Silkmek.
Silit Bank.
Silkmek. Silkmek. Silkmek.
Bağırma lan.
Silkmek.
Doğrusu. Ne, doğru mu dedi söyledim?
Bilmiyorum, doğru herhalde.
Silkmek demedin mi?
Aynen.
Tamam. Tarak. Tarak.
Kara.
Tarak.
Tara.
Tarak.
Para.
Tarak.
Sara.
Tarak.
Sarak.
Tarak.
Taral.
Tarak.
Ne diyorsun oğlum?
Tarak.
Tarak. Hiçbir şey anlaşılmıyor ki.
40 saniye oldu.
Kavak. Kavak.
Kafa.
Kavak.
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 Son 7 saniye kaldı Mertcan.
Yaprak.
Kapak.
Yaprak.
Çapa.
Yaprak.
Tapa.
Yaprak.
Bitti.
Şapka.
Bitti.
Bitti. 3 tane bildim. Bir dakikada.
Bitti mi?
<laughs>
Bu ne oğlum?
<laughs> Harbiden sana.
Hiçbir şey anlaşılmıyor ki anasını satayım.
Oy.
Ne sordun?
Arkadaşlar Furkan 3 tane bildi. <laughs> Neler sordum burada.
Arkadaşlar diğer el Mertcan bana sordu. 3 kere ben bildim.
<laughs>
Adet demeyeyim diye senin yüzünden ya.
Adet.
Tekrardan gir, tekrardan.
<laughs> 3 kere bildim.
Tekrardan. 3 tane bildim oğlum, ne 3 kere? <laughs>
Tamam.
<laughs> Ya 6 tane şey 3 kere bildim.
3 tane bildim.
18 tane bilmiş oldum.
Tamam.
Hadi.
Ne kadar komik.
Baş.
Arkadaşlar diğer el ben Mertcan. Ya oğlum vallahi konuşmuyorum ya.
Dur ben konuşacağım, tamam.
Vallahi konuşmuyorum ya.
Tamam ben konuşuyorum.
Kapat şunu ya Haydar ya.
Ben konuşacağım, dur geç.
Vallahi sıçarım ya.
Ne oldu la?
İlk başta adet dedim, adet deme diye şey yapalım.
Tamam ben anlatacağım, dur.
Oğlum ne oldu la?
Tamam ben anlatayım, dur.
Tamam. Tamam başla, tekrardan başla, silmeye gerek yok.
Sen mi söyleyeceksin, ben mi söyleyeceğim?
Söyle sen.
2 hours later.
Arkadaşlar diğer el Furkan 3 tane bildi. Şimdi Furkan Haydar'a soracak. Bakalım Haydar kaç tane bilecek ve başlıyoruz birazdan. Furkan sorulara bence başlatıyorum süreyi.
Tamam başlat.
Başladı.
Keloğlan. Keloğlan.
Kilo.
Keloğlan.
Korona.
Keloğlan. Keloğlan.
Değiştirsen onu.
Yıkım ekibi. Yıkım ekibi.
Anlamıyorum.
Yıkım ekibi.
Yıkım ekibi.
Ha adamsın. Bildiklerim buraya. Kurbağa.
Ne?
Kurbağa. Kurbağa.
Kurbağa.
<laughs> Adamsın.
Kurbağa mı? Ne kurbağası ya?
<laughs> Viyadük.
Varak vurak.
He?
Viyadük. Viyadük.
Anlamıyorum.
Viyadük.
Firanus.
<laughs> Viyadük.
He?
Viyadük.
Pilav.
<laughs> Viyadük. Viyadük.
Değiştirsene, anlamıyorum.
Değiştiriyorum hemen. Lan açılsana.
Oha.
Mertcan.
Maske.
Mertcan. Mertcan.
Parke.
Mertcan. Mertcan.
Maske.
Mertcan.
Bitti.
<laughs> Mertcan.
Neydi o? Ne?
<laughs> Biri şeydi kanka.
Neydi?
Neymiş? Keloğlan.
Başka ne vardı? Başka ne vardı?
<laughs> İlk Keloğlan'dı.
Senin ismin. Senin ismin.
Sonrası <laughs> Viyadük.
O ne oğlum lan?
Viyadük.
O şu ne?
O da neydi?
Öbürkünü açmadıklarını söyleme, açmadığın kağıtlar var.
Onlar bitti zaten. Diğer 6 tane söyler.
Mertcan.
Mertcan'ı beni sordu bilemedi.
He, değişik oğlum ya. Niye böyle ya?
Haydar 2 tane bildin.
<laughs> Aynen.
Mertcan Furkan 3 bildi değil mi?
Aynen.
Furkan 3 bildi.
Bakalım en çok kim bilecek. Ama bir daha oynayacağız.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Tamam kardeş.
Saçlara bak hadi Allah aşkına.
Kero biraz öne gelsen de.
Ne olmuş saçlara?
Arka taraf kalkmış. Heh. Böyle iyi. Kahve neye bağlı?
Şimdi
Konuşmayı Haydar sen yap o zaman.
Arkadaşlar Haydar 2 adet bildi.
Adet. 2 adet.
Ne demem lazım?
İki çift var. Başlattın mı?
Başlıyorum şimdi. Haçen bu arkadaş bana 2 tane bildirdi. Bu da 3 tane bildi. Bakalım Mertcan kaç adet bilecek. İzleyip göreceğiz. Başlat deyince dur bekle kanka.
Kardeşim.
Kağıtlarım burada.
Müziği aç da biraz kopalım şöyle.
Şifrem var maalesef.
Ya oğlum Mertcan şifre koyma şu telefona ya.
Ben mi koyuyorum abi telefon senin telefon.
Baştan başlatıyorduk.
Kan şey yap, 12. saniye al da öyle başla. Süreyi başlat.
Başladım.
Tamam başladı. Don Kişot. Don Kişot.
Ton mu?
<laughs>
<laughs>
Anlamadım, değiştir onu. Çok uzun.
Uzun değil aslında.
Şu değiştirdiklerini buraya koy.
Hızlı ol biraz Haydar.
Tamam.
Bildiklerini oraya koy.
Sandalye.
Salatalık.
<laughs> Sandalye.
Sandalye.
Evet.
Bildi. Onu oraya koy.
Bildi la. Kulaklık.
Kurbağa.
<laughs> Kulaklık.
Ne? Kulaklı.
Kulak. <laughs>
Kulaklık mı? Ne o kulaklığı gibi anladım ben.
Kulaklık. Ya İnsan evladı.
Ne?
Patates.
Patlıcan.
Patates.
Patate.
<laughs>
Patates. Patates mi?
Niye son harfi söylemiyorsun?
Son saniye.
Hadi hızlı ol oğlum.
Son saniyeler hadi çabuk.
Alı flex.
Halı fili. Halı flex. Ne diyor oğlum?
Bitti. Bitti sürem bitti, ben yarıldım.
Alı file.
Ölüyorum. Oy. Ah.
Oğlum pate diyor, anlamıyorum ki kalanı.
Yarılacağım.
Patate.
Sen nasıl bir insansın ya?
Oh.
Türkçe'de son harfin yok mu senin ya?
Oğlum anlaşılmıyor ki, son harfi adamın ağzı oynamıyor neredeyse.
Oğlum kulaklık. Patate.
Kaç tane bilmişim?
Alo bile.
Alı file.
4 tane bilmişim oğlum.
Lan ne adamsın ya?
Gülüyorsunuz ama sizden çok bildim. <laughs>
Lan ne adamsın ya?
Oy çenem ağrıdı la.
Vallahi.
Çenem ağrıdı vallahi, çenem ağrıdı ya.
Arkadaşlar bunlar bana çok güldüler ama ben 4 tane bildim. Bu kel 2 tane bilmiş olması lazım.
Evet.
Bu Averel'de konuşmayı bilmeyen iyi seyirler diyen kişi de <laughs> 3 tane bildi.
<laughs>
Kendi birazcık önce gösterdi Türkçesini.
Aynen patate.
Evet. Son anlaşılmıyor arkadaşlar ama 4 tane bildim. Bunlar benimle dalga geçiyor ama olsun.
Sonra anlaşılmıyor ne oğlum patate ne ya?
Oğlum sen orayı sanki ağzını hiç oynatmıyorsun sonlarında.
E tamam patat.
Patate diyorum böyle bırakıyorsun anasını satayım.
Ne patate diyorum ya, patates diyorum.
Tamam oğlum 4 tane bildim mi bildim.
Alı file.
Evet, anlaşabiliriz.
Tamam.
Başladım.
Asma yaprağı.
Ne?
Asma yaprağı.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Asma yaprağı.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Diyor ki seni asmaya götüreyim de yaprak <laughs> yedirttireyim mi diyor.
Değiştir onu, değiştir onu, değiştir. Değiştir onu. Mertcan boş yapma bir saniye.
Kitaplık. Kitaplık.
Kitaplık.
Aynen.
Kitaplı. <laughs>
<laughs> Kitaplık. Tuğla. Tuğla.
Korna.
Tuğla.
Ne?
Tuğla. Tuğla. Geçeyim mi?
Değiştir onu, ben hiç anlamadım.
Tabure.
Tabure.
Aynen. Sandalet.
Sandalet.
Oha. Oha. Süre kaç? 50 saniye olmuş. Musluk. Musluk.
Musluk.
Oğlum hepsini biliyorsun. Asma yaprağı.
Acımaya.
<laughs> Hayır.
Acı payam.
Asma yaprağı.
Bitti.
O ne oğlum ya?
Asma. <laughs> Asma.
Asma yaprağını anasını satayım
Asma yaprağı.
Ne yapıyor?
ya.
Asma yaprağı yok mu?
Aynen, asmanın da yaprağı var.
Vay anasını be.
Kaç tane bildin sen?
O zaman kavak yerleri.
Musluğu da bildin. 2.
4 tane bildim.
Aynen 4 bildin. Diğeri kaçtı? 2, 3 mü?
3.
7 oldu.
3 mü?
Furkan 7 oldu arkadaşlar.
7 oldu.
Ben daha 4'üm. İlk eli oynadım. Haydar da 2. Daha biz ilk eli oynadık.
Ben altısını da bilmem gerekiyor o zaman değil mi?
Abi Allah tabi
Aynen, sen altısını da bilmen lazım,
Tabi
bilirsin.
bilirsin.
abla tabi.
Tabi canavarın benden numaram var.
Mertcan bilmez. Mertcan'a yavaş anlat. Anlamasın tamam mı?
Mertcan'a ben anlattım oğlum.
Ben mi anlatacağım? Evet doğru. Ben sana anlattım.
Aynen sen anladın.
Doğru lan, ben Mertcan'a anlatacağım.
Evet.
Kel Haydar'ın 6 tane bilmesi lazım beni geçmesi için.
Aha! O.
Bence hiç zannetmiyorum.
Aynen. Keliyle bir olsalar, iki kişi olsalar yine 6 tane yapamazlar.
Gene şifren girdi.
<laughs> Yeni şifre girdi.
En sonunda ben gireceğim işte.
Heh, tamam. Lan niye kapatıyorsun oğlum?
Basıyor ki kendin kapanıyor.
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Basıyor kapanıyor.
2 hours later.
2000 later. Hadi.
Başlattım.
Başlayalım bakalım.
Başlattım başla.
Düzgün söyle lan.
Vurmak. Vurmak.
Vurma.
Vurmak.
Vurmak.
Vay be.
Toprak. Toprak. Toprak.
Kop ne?
Toprak.
Anlamıyorum. Geç onu bir.
Toprak.
Onu şöyle çek.
Parmak.
Parmak. Hızlı hızlı.
Varak. Varak. Varak.
Varak.
Oha.
<laughs>
Bilemez abi, bilemez. İmkanı yok. 6 tane bilemez.
Murat Övünç. Murat Övünç.
Murat Övünç.
Oha abi, bu kadar olmaz ya. Bilemez ya.
Seni yeneceğim oğlum. Hadi hadi hızlı hızlı hızlı.
Yenemeyeceksin. Yenemeyeceksin.
Çakmak.
Çakmak.
Ebesinin nikahı artık ha.
Kaç tane oldu?
Bilmiyorum, soruyoruz, devam ediyoruz.
Kurak.
Ne?
Kurak. Kurak.
Kural.
Kurak.
Kurak.
Oha, dakika geçmiş lan. O yanlış.
Dakika geç, sonuncu sayılmıyor.
Aynen sayılmıyor lan. 5 saniye olmuş arada.
<laughs>
Vallahi sonuncu bir an ben ağzını okuyorum size bakarken süreyi unutmuşum lan.
Kaç tane bildim ben şimdi?
Vallahi 5 saniye geçmiş abi, bakabilirsin.
Tamam, onu sayma o zaman.
Kurak sayılmıyor.
5 tane bilmiş.
7. Geçtim Furkan'ı. Ne oldu?
Nasıl geçtin lan? Ben de yediğim.
7.
Ben 2 mi bildiydim?
Evet.
O zaman 8 yapar.
Ah 8.
Hadi lan çakal.
<laughs> Aha, berabere kaldık.
Güneş mi kaldı?
Dur. Arkadaşlar Kelle, Furkan berabere kaldılar.
Ne olacak?
7-7 oldu. Bakalım ben bunlar geçersem zaten birinci olacağım.
Geçemezsen ikimiz birinci olacağız.
Aynen.
<laughs>
Bakalım ne olacak.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, Haydar 7 bildi. Ben de 7 tane bildim. Mertcan 7 tane bilmemesi lazım ya da bilebilir. Hiç bilemiyoruz.
Arkadaşlar ben 4 tane bildim yani, yanlış anlamayın da.
Aynen. Bir 4 daha bilirse bizi yenecek.
İlk başta 4 tane bildim.
İnşallah bilemez. Hadi bakalım.
Hadi başlayalım. Patate. Alıfle.
Kardeşim müziği alabilir miyiz?
Hemen alıyoruz müziği efendim.
Güzel yerinden yüksek sesli.
Başlıyoruz. Korkma, müzik geliyor. Enter.
Başlayalım.
Geldi. Başlattım.
Şarampol. Şarampol.
Jelibon.
Şarampol.
Şarampol.
Ha adamsın.
5.
Antilop. Antilop.
Ahtapot.
Antilop.
Astronot.
Antilop.
Atom.
Antilop.
Anstrom.
Antilop.
Atıyorum.
<laughs> Antilop.
Antilop.
Ha.
Kırdırma beni. 5 oldu. Kaç oldu? 6 oldu.
Viraj.
Viraj.
Oha. Tek atlı viraj değil yalnız, viraj.
<laughs> Güneş.
Oğlum açılmıyor.
Hızlı hızlı.
Evet.
Abajur.
Ankara.
Abajur.
Aba.
Abajur.
Anlamıyorum ki sonunu.
Abajur.
Abaju. Abajur.
<laughs> Başı.
Hadi oğlum hadi lan.
Ya oğlum açıyor, dur sakin ol, yendin şu an zaten.
Lan yendin zaten manyak.
Real Mardin.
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 Real Mardin.
Mardin.
Real Mardin.
<laughs> Oğlum Mehmet tek attı lan hepsini.
Real Mardin ne oğlum ya? Ya geçmiş geçmiş. Tamam bitti bitti süre bitti.
Süre bitmiş mi?
Evet.
4 saniye olmuş. Real Mardin geçmiş olsun.
Real Mardin ne oğlum lan?
Arkadaşlar oyun biter ve kazanan benim.
Bakayım bir.
Real Mardin alsın.
5 tane bildim.
4 tane bildin lan. Real Mardin
Bir de Haydar'ın elinde var.
Ama Real kanka Real Madrid bu yanlış söyledi.
4 saniye geçmiş.
Lan ne alakası? Yine 4 tane bilsem yine geçiyorum. Hadi 5 olmaz. 4, 8 yaptım.
4 tane bildin.
Siz
Real
8'le bizi yendin.
7 7 kaldınız.
Mardin diyor adam ya.
Sizi yendim.
Sonuncu da Çakkal'dı. Sonuncu niye gelmedi?
Neydi?
Çakkal.
Çakal.
Çakkal'ı soracaktım.
Mertcan mı kazandı?
He.
Allah kahretsin.
Arkadaşlar ben kazandım.
Haydar hep senin yüzünden ya.
8 7 7.
Kelliyi bize de bulaştırdın.
Abajur.
Babacığım.
Arkadaşlar
<laughs>
<laughs>
sakallarını ve saçını kesince oyun kazanamıyor. Kel.
Aynen.
Bunu da hatırlatalım ilk başta.
Sakallarım uzasın diye. İş yerine kestirdiler la.
İş yerinde kestirmiş arkadaş.
Allah kahretsin ya.
Kargo deposunda çalışıyor. Depodakilere güzel gözükmek için.
Kargolara kıl düşüyormuş da o yüzden kestim.
Aynen. Müşteriler yiyor herhalde kargoları.
Kargoları yiyorlar ya oğlum.
Aynen, bence de yiyorlar.
Başlattın mı? Tamam.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Biz çok eğlendik. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir.
İnşallah.
Maşallah.
Maşallah hocam. <laughs> İnşallah.
<laughs> Çok güzelsiniz hocam.
Çok güzelsiniz hocam.
Sakalların çok yakışmış Mertcan.
Aynen.
Maşallah.
Teşekkürler.
Maşallah hocam, inşallah.
<laughs>
Arkadaşlar videomuzu <laughs> beğendiyseniz
Uykum da var ya, çok sersem gibiyim şu an.
Ay.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorum için nereye basın kanka?
Aşağıda bir yerde herkese açık yorumlar var. Oraya tıklayın. Küfür etmeden yapın.
Aynen, bir de abone olun arkadaşlar. 1000 abone olalım artık ya, değil mi?
Evet arkadaşlar 1000 abone olalım.
1000 aboneye özel çekiliş yapmayacağız.
Aynen, Haydar'a saç ekimi de yapmayacağız.
Bak yemin ederim aklımdan geçti. Diyecek ki Haydar'a saç ekimi var. Başka şaka yok ama Mehmet'e.
Yapmayacağız dedim abi, yapmayacağız.
He tamam iyi.
He.
Onu 1 milyon abone de yapacağız çünkü.
Aynen 1 milyon abone de yapalım.
Aynen, 1 milyon abone özel. Şöyle böyle.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar ya.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.